Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik. Tam merkezde kupa üçlüsü var. Kupa üçlüsünde bir kutlama, bazen de üçüncü kişilerden bahsederiz ve burada bir araba kartı da gördüğümüz için söylüyorum. Burada ya kontrolü ele alacak aklımızdaki kişi, üçüncü kişilerle alakalı bir kontrolü ele alma olabileceği gibi burada bir yoldan gelerek, bakın önce sizi uzaktan stoklayarak, merak ederek sizinle alakalı tüm bilgileri topladıktan sonra kontrolü ele alıp size doğru gelecek olan ve belki de size bir teklifte bulunacak bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Evet. Burada da kupa şövalyesi var ve kupa şövalyesi kupasını eline almış ve diyor ki ben sana bir aşk teklifinde bulunmaya geliyorum. Şimdi burada gerçekten teklifte bulunmak var ve buradaki kişi bir imparatoriçe. Bir imparatoriçenin kimseye eyvallahı yoktur. Bollukta, berekette böyle kraliçeler gibi yaşayan. <coughs> Kusura bakmayın. Böyle kraliçeler gibi yaşayan bir imparatoriçedir arkadaşlar. Yönetmeyi, hani kimse onu yönetemez. Kimse onu hani bir şekle şemaya sokamaz. Onun kendi doğruları vardır. Ve burada da diyor ki kule kartıyla, şimdi bu sıraya böyle baktığımız zaman daha önce sizi yıkmış, sizi çok üzmüş, çok incitmiş, kalben çok yıkmış bir aklımızdaki kişiden de bahsediyor olma olasılığımız yüksek. Yani burada ne var? Geçmişten biri var arkadaşlar. Geçmişten biri. Eğer geçmişten biri değilse, bunu da söylemek isterim. Bazılarınız için böyle ama değilse bunu da söylemek isterim ki burada sizi çok beğenen, size çok hayran birinden bir teklif var ama belki öncesinde kabul edeceksiniz fakat sonrasında bakın burada diyor ki bu yeni biri ise dikkat edin, sizi sonradan hayal kırıklığına uğratabilir. O yüzden de kartları iki şekilde okudum. Yeniyse de böyle, eskiyse de daha önce yıkmış, gönlünüzü almak istiyor arkadaşlar. Ve belki de bu yüzden sizi uzaktan stokluyor ve size böyle bir teklifle gelecek ama geldiğinde kesinlikle öncelikle sizin kalbinizi kazanacak hal ve hareketlerde bulunması gerekiyor. Evet arkadaşlar, burada da bir kupa yedilisi var. Kupa yedilisinde ektiğini biçmek vardır arkadaşlar. Ve kupa yedilisi der ki burada, ben diyor tohumları ektim. Yani birden fazla işe el attım ve bununla ilgili paralar kazanmak istiyorum. Gelsin paralar. Gelsin paralar dediği bir durum var arkadaşlar. Ve burada bekliyor bakın. Ama ne olmuş bakın burada. Beklemiş beklemiş, haksızlığa uğramış. Adaletsizliğe uğramış. Buradan gelecek olan para eşit bir şekilde dağıtılmamış. Bir taraf çok alırken bir taraf az almış. Ve burada teraziyi de gördüğümüz için söylüyorum. Terazi adaleti temsil eder. Burada adaletle alakalı bir durum olabileceği gibi bakın burada da ilahi adalet var. Ve yanına gelen kupa altılısıyla <coughs> kusura bakmayın, kupa altılısıyla ben seni çok özledim demek vardır. Çok özledim ben seni. Seni bir görmek istiyorum. Seninle bir konuşmak istiyorum. Bir anda diyor karşına çıksam acaba nasıl bir tepki verirsin? Ve burada bakın arkadaşlar, size zamanında hak edişinizi vermemiş, başkasına ya da başkalarına bakın emek vermiş ve sizi bastırmış. Yani siz görmüşsünüz başkaları için nasıl çalıştığını, çabaladığını, nasıl yorulduğunu, nasıl kazandığını, onları nasıl rahat ettirdiğini görmüşsünüz. Ve burada diyor ki tılsım altılısıyla ben diyor sana haksızlık ettim ama diyor maddiyatla alakalı konularda da ektiğimi biçtim. Hiçbir şey de benim istediğim gibi gitmiyor. Çünkü ben senin gönlünü kırdım. Geçmişten beri arkadaşlar bakın sizi stokluyor. Sizin kalbinizi kırmış. Çok büyük yıkım yaşatmış ama bakın yıkılan kule ağır bir karttır. Siz nasıl yıkıldığınızı bilmiyorum ama çok kötü yıkıldığınızı söyleyebilirim. Herkese göre değişebilir. Çok ağlamış, çok üzülmüş olabilirsiniz. Ve burada bunu da anlatıyor ve Kılıç Prensi'yle Ben seni çok merak ediyorum, ne haldesin diyor ve ben seni çok özlüyorum diyor. Sen benim imparatoriçemsin, ben sana çok haksızlık ettim. Keşke eskisi gibi olsak, konuşsak, görüşsek, buluşsak ve ben diyor sana bir teklifle gelsem, bir yola çıkıp gelecek bu kişi arkadaşlar. Burada bir yoldan da gelebilir. Gittiği yerde belki de para kazanmak amacıyla gitti ama oradan gelmeyi de düşünüyor bu kişi. Aklımızdaki kişiden size bir gelme var arkadaşlar. Geri geliyor burada. Ama şurası hiç hoşuma gitmedi. Ağır bir travma yaşamışsınız. Bir daha aynı şeyi yaşar mısınız? Yaşamak istemezsiniz tabii. Çok ağır yani. Ona göre düşünün. Büyük acı yaşatmış size. Söylemeden edemedim yani. Değnek üçlüsü geldi. Kupa üçlüsünün üzerine değnek üçlüsü. Üçüncü kişi ya da kişiler araya girmiş. Belki de aklımızdaki kişi flörtöz yapılarda takılan biri. Üçlü bir durum bile olabilir bu açılım. Üçüncü kişi bir eş ya da partner olabilir arkadaşlar. Üçüncü kişiler dersem yakın çevresi olur, ailesi olur. Ve burada kupa üçlüsünün üzerine geldi. Onlara yüzünü dönmüş, size sırtını dönmüş. Ve burada araba kartıyla Azize var. Azize bir annedir arkadaşlar. Belki de aklımızdaki kişi, şimdi Azize'yi bir anne olarak gördüğümüz için ya gerçekten annesi ya da anne yerine koyduğu biri, üçüncü kişi bir eş partner de olabilir dedik ya, bunlardan biri de olur. Evet arkadaşlar. Kılıç Prensi'nin üzerine gelen kart Değnek Kralı. Şimdi Değnek Kralı'nda çok çevreci olan bir aklımızdaki kişi var. Sizi uzaktan stalklarken de el alem ne der diyerekten biraz da böyle size arkasını dönmüş ve bir Azize burada etkili olmuş. Söylediğim gibi, az önce saydığım gibi bu Azize her kimse bu aklımızdaki kişinin hayatında mı, yanında mı, yakınında mı, her kimse onun etkisinde kalmış ve size sırtını dönmüş. Çevreyi umursamış. Çünkü Azize bir eşse de anne ise de geleneksel yapıya uygun biridir ve geleneklerine uygun bir yaşam tarzı var bu aklımızdaki kişinin. Evet, kupa şövalyesinin üzerine çektiğimiz kart tılsım ikilisi ve devran dönmüş. Parayla ilgili konularda bakın tılsım yedilisi ve tılsım altılısı. Ektiğini biçmiş, haksızlıklara uğramış, çok sıkı sıkıya tutunduğu bu para var ya arkadaşlar, onu gerçekten Çok üzmüş, beklemiş beklemiş, hiçbir şey istediği gibi gitmemiş ve burada da diyor ki devran döndü. Sen ne sandın ki? Devran döndü diyor. Evet, İmparatoriçe kartının üzerine çektiğimiz kart Tılsım Kraliçesi. Şimdi buradaki Tılsım Kraliçesi arkadaşlar ya parayı, pulu, hani burada tılsım altısı da vardı ya arkadaşlar, çalışıp emek verdiği yerdeki kişiler, eş olur, partner olur ya da aile yakınlarından biri ve konfor alanında maddi olarak rahat eden bir tılsım kraliçesi olduğunu da anlatırız. Onu bir şekilde daha anlatacağım. Şu açılımı biraz daha devam edelim. Kule kartının üzerine çektiğimiz kart kupa dokuzlusu ve kupa dokuzlusu en büyük istek ve dilek kartıdır. Ve yıkılan kulenin üzerine geçti arkadaşlar. Yıkılan kulenin üzerine gelen bu kart. Şimdi bu diyor ki ben onu çok yıktım. En büyük istek ve dileği sizsiniz arkadaşlar. Bütün bu yaptıklarıma rağmen onun beni affetmesini istiyorum. Benim en büyük istek ve dileğim sensin diyor. Sizi söylüyor arkadaşlar. Evet, Tılsım yedilisinin üzerine çektiğimiz kart Aziz. Aziz arkadaşlar bakın. Azize ve Aziz. Şimdi aklımızdaki kişi iki şekilde söyleyeceğim. Hayatında onun üzerinde sözü geçen bir anne ve baba olma ihtimali yüksek. İkinci olarak da aklımızdaki kişi evli olabilir. Yani geleneksel yapılara uygun hayatında bir eşi olabilir, partner de olabilir ama evli gibi geldi bana. Güçlü bir durumda olabilir ama annesi babası da olabilir arkadaşlar. Evet. Tılsım altılısının üzerine çektiğimiz kart değnek beşlisi. Şimdi değnek beşlisinde sözlü tartışmalar, gürültüler, patırtılar var. Kişiler birbirine ağır laflar, ağır sözler ediyor. Konu ise para.
Parayla ilgili konularda birbirine haksızlık eden, birbiriyle tartışan, kavga eden kişiler var değnek beşlisinde. Evet arkadaşlar, değnek beşlisinde de bir kafa karışıklığı, bir çevre ama toksik enerjili çevre. Burada aklımızdaki kişinin enerjisini aşağıya çeken, parayla ilgili konularda ona haksızlık eden, hayır ben, bu benim, senin değil, bu hak benim, bu kadarı benim, bu kadarı senin. Bayağı büyük bir tartışmanın olduğu gözüküyor. Evet. Kupa altılısının üzerine çektiğimiz kart tılsım üçlüsü. Tılsım üçlüsünde iş, kariyer, para var arkadaşlar. Ortaklıklar var. Ya da birilerinden eğitim alarak kendini yetiştirme. Bir yerde çalışırsın, öğrenirsin, staj yaparsın veya hiç böyle yüksek bir diploman olmaz ama sen oradan bir şey öğrenirsin, bir mesleğin olur. Böyle bir şeyden de bahsediyor ve diyor ki, kupa altılısının üzerine geldiği için söylüyorum. Ben seni geçmişte bıraktım. Benim ortaklıklarım vardı. Bu tılsım üçlüsünde genelde aile ortaklıkları, kan bağıyla olan ortaklıklardan bahsedilir. Ve bazen de bu şekilde bir çatıdan da bahseder ve tılsım üçlüsü ve kupa altılısıyla ben seninle aynı çatı altında olmak istiyorum bile diyor olabilir arkadaşlar. Geçmişten beri ama buradaki Azize ve Aziz anne babaysa arkadaşlar aklımızdaki kişi sizinle aynı çatı altında olmak istiyor. Diğer bir olasılık da eğer eşse, eşe rağmen bakın eşse, çünkü Aziz ve Azize burada var. Geleneksel yapıya uygun bir evlilik bu. Diyor ki ben yine de seninle aynı çatı altında olmak istiyorum. Hayatında biri varsa da bunu istiyor arkadaşlar. Ve diyor ki şuraya baktığımız zaman Aziz, değnek beşlisi ve tılsım üçlüsüyle o çevrenin tüm laflarına, tüm dedikodularına rağmen ben geleneklere uygun bir şekilde seninle aynı çatı altına gelmek istiyorum. Seninle aynı çatı altında olmak istiyorum diyor. Çünkü diyor ben seni unutamadım. Ben seni çok özledim. Çok özledim demek var. Evet arkadaşlar.
Evet, yine 3 çekti. Buraya çektim arkadaşlar. Çünkü burası, bakın, burayı merak etmiştim ben. Kupa üçlüsü, değnek üçlüsü ve kılıç üçlüsü. Üçlü bir ilişki olma olasılığı yüksek ama üçüncü kişiler olma olasılığı da var. Eğer üçlü bir duruma bakıyorsak büyük bir gözyaşı akmış, yıkımlar olmuş, üzüntüler olmuş, ağlamalar olmuş, çok gözyaşları akmış arkadaşlar. Ve kılıç üçlüsünde büyük bir yara vardır, kalpte alınan yara vardır ve üçüncü kişi ya da kişiler yüzünden olmuş. Üçüncü bir kişi de olabilir, üçlü bir durumda olabilir. Arkadaşlar bunu da anlatır. Üçüncü kişilerin sebep olduğu, yani o aile çevresinin sebep olduğu dedikodular, laflar, sözler yüzünden ve farklılıklar yüzünden arkadaşlar bir gözyaşı da akmış. Yani bu tarafa çok bakmış ama diyor ki ben seni çok özledim, artık dayanamıyorum. Artık dayanamıyorum. Seni çok özledim ve dayanamıyorum diyor. Bir şeyler olsun artık, bir şeyler değişsin. Bir şeyler değişsin. Aklımızdaki kişi çok çevreci ama hep diyor ki, şimdi bakın üçlü bir durumdaysa hep üçüncü kişilerin şeyinde kalmış, yönetiminde kalmış. Onlar ne derse o olmuş. Onlara göre hareket etmiş. Eğer üçlü bir ilişki ise de arkadaşlar iki tarafta çok ağlamış, çok üzülmüş. Yani aslında çok da böyle mutlu olunmamış, böyle bir şey çıktı. İki tarafta ağlamış, iki tarafı da ağlatmış olan bir aklımızdaki kişi var. Yani kimse de mutlu olmamış sanki bu ilişkide. Çünkü yıkım var, kılıç üçlüsü var. Buna rağmen seni çok yıktım ama seninle aynı çatı altında olmak istiyorum. Evet diyor, bir çevremiz var, kötü bir çevremiz var, dedikodu ediyor ama ben o çevreye de, bakın buradan bu da çıkıyor, o çevreye de seni kabul ettireceğim diyor. Hayatında bir eşi varsa da bir partner giriyor. Hayatına biri daha olsun diyor. Olmuyor diyor sanki arkadaşlar. Yani bu böyle olacak diyor. Biri girsin diyor hayatıma. Ya üçlü bir durum gibi geliyor daha çok. Ama yine de siz kendinize uygun bir şekilde hareket edin. Çünkü üçüncü kişiler yüzünden yara almış da olabilirsiniz. Annesi, babası, kardeşleri, ortaya atılan laflar, dedikodular birçok şeyi anlatır. Ve şurada ben bir şey söylemek istediğimi söylemiştim. Hazır gözüme ilişmişken şunu da söyleyeyim. Burada İmparatoriçe ve Tılsım Kraliçesi, yani aslında çok güvenilir bir insansınız. Maddi olarak da ya çok güçlüydünüz ya da sonradan çok güçlenmişsiniz. Bunu da anlatır arkadaşlar. Ve eğer sonradan güçlendiyseniz aklınızdaki kişi çok ama çok şaşıracak sizin bu durumunuza. Hem çok güvenilirsiniz hem de kendi ayakları üzerinde duran birisiniz. Bunu da anlatır. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.